Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kumdan kale yapacağız. Diğer videoyu galiba çektik değil mi? Onu yükleniyor değil mi? Bu da onun de devamı. O yüzden bakın arkadaşlar, ben böyle bir tane kumdan köfte yaptım. Pek köfte olmadı ama top oldu. Ben bunu elimde tutacağım, bozmayacağım. Hadi gel. Aa, bu da kalmış. Eymen yarısını doldurmuş ben bunu yaparken. Vay canına.
Evet, burada çok koy kum var.
Tuttum seninle kuzenim. Ne yapıyorsun? Gözde yapacağım buna. Pomponlardan koyacağım. Hmm. Ama çok sevdim.
Bak sen, bak seni koyamadın. Her türlü sen, sen bunu bu kadar yapamadığını mı düşündün?
Evet.
Ben o kadar, ben çok hızlıyım.
Baba. <laughs> Küçük sandalyeye nasıl sığdın? Şimdi köfte oldu ama. Kişiyle. Eymen kuma. Bak Eymen sanki bunun üstünde gibi. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Ben de Eymen'in yanındayım. Korkmadı ama. Evet. Eymen bunu ister misin?
Ne yaptın ya?
<laughs> Bir dakika. Orada şey bir şey var mı? Bastırayım üstüne. Göz falan olsun.
Bak ne kadar kum doldurdum bak.
Bunları nereye koyasınız dersiniz. Orada bizim bir tane küçük odamız var. Baba göstersene. Neyse. Hem biraz dağınık. <laughs> O yüzden. İşte burada sehpalar var. Burada patenlerim falan duruyor. Evet. Orada koyuyorum. <gasps> Rapçi gibi elimden kaydı gitti. Aa, alacağım seni. İş işten geçti. Olsun. Ellerim çok pis oldu. Yıkarız. Değil mi? Bence de. <laughs> Çünkü su var. Su yoksa da elimiz böyle kaldı. Ama merdivenlerde bidonda var değil mi? Su. Ne? Cevap versene Allah, <laughs> korkuyorum.
Tırmıkla mı kazacağım?
Evet, tabii ki kalacağım ben.
Bunu baba atayım mı atmayayım mı?
Nereye?
Bunun içine.
At.
Bay bay elveda. Çık buna. Pişt. Hadi onu edelim. Ya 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 ya.
Ay şimdi.
Güzelce.
O diğer yaptığınızı bozdunuz mu?
Evet. Çünkü onun içinde şeyler vardı, kumlar vardı. Şimdi kaz, kaz, kaz gaz bir saat sürür doldurmak. Ne yaptın? Koluma pislendi. <laughs> Bunlar da bayağı gitti. Sonra yıkarız inşallah.
Tırmıklı birazcık kaz. Tırmık.
Bak burada var. Buradakini getireyim. Ha, ben tır tırmıkla alıyorum artık.
Niye?
Bilmiyorum. Canım öyle istiyor.
Bak bak. Onun bunun için bayağı uğraşacağız değil mi?
Ben kazıyorum. Evet.
Bayağı.
Bir dakika.
Birazcık su yalnız değil mi?
Ee.
Onu hiç
Bak taşlar üstü çıkıyor. Al elim kaldı. Elimi temizledim.
taş da yalnız mı?
Bak taşlar var Eymen. Taş.
Taş, taş da yalnız taş.
Aa, taş olursa olmaz küle.
No, hiçbir şey olmaz mı? He? Tırmık, tırmık. Dur ben tırmıklı kazıyım, verdim tırmığı.
Dur bekle.
Tırmığı ver.
Bir dakika bir dakika. Taşları çıkartalım.
Tamam.
Neyse boş ver.
Sen kum mu yalnızım?
Aldım. Getir. Küreğini. Ben aldım bile.
Al bak, koy bana.
Ah. Ah.
Tamam.
Koy bakayım. Dökmeden ama.
Ay taş da almışsın.
Su var burada zaten. Bundan sonra iyice bir banyo yapmam gerekiyor. Çünkü çok pislendik. Olsun.
Bu
Öne, önemli olan eğlenmek.
ben evet.
Taş.
Bu taştı.
Kova doldu mu?
He?
Kova doldu mu?
Böyle doldu.
Tamam, onu şimdi bastır bakalım güzel elinle. Sonra tekrar ters çevir. Kaleyi inşa et.
Düşmüyor kumda.
Şuraya bir tane alan yapayım ben. Tamam.
Alan yap sen onu düz. Al. Tırmıkla kas. Şuraya koy. Ben de evet. Bastırayım ki.
Tamam, o kadar yeter bastırma. Fazla bastırma. O şimdi boşluğa ters çevir.
Yoksa çıkmaz.
Tamam, bu kadar alan yeter.
Gel bakayım sen.
Bir, bir elinle kovanın alttan tut.
Hazır mısın?
Evet.
Sen daha iyi biliyorsundur. Ama ben o kadar kaslı değilim ki. Biraz olmadı.
Olmadı. Yani şimdi belki olmuş olabilir.
Biraz kaydırdım. Bir de vuralım. Alsana kürek.
Yok, vurmana gerek yok. O şimdi çıkar o.
Evet. Az bastırmamız lazımdır.
Yavaş yavaş çek, çek bakayım yavaş yavaş.
Bir dakika daha yeni <laughs> düşüyordum. Bir dakika. <laughs> Annem var orada.
Çevir bakayım. Tamam, hadi bakayım. Çevir. Çevir.
Aa!
Oldu mu? Bakıyoruz.
Hmm, küçük oldu.
Olmuş olmuş, güzel.
Bir tane daha yapalım arkadaşlar.
Tamam, bu başarılı.
Evet. Bunu o yüzden tik. Bak böyle arkadaşlar. Perfect. <laughs> Bak bu biraz başarılı. O yüzden bununla bu arası. Ben elimde de böyle yapabilirim. Hadi kazma iş. Marş marş marş. Onu değil, onu değil ablacığım, onu değil. Onu yaptık. Bir dakika. Alma alma, ondan alma. Ha, buradan gel.